Hadi bakalım. Dur lan. Can çok gitti. Bu kadar olacağını fark etmiyordum. Dur. Ne yapıyorsun? Agro'yu al, agro'yu al. Agro'yu al. Heh, tamam. Vur lan. Uf. Tamamdır. Bildiğin boss varmış ya burada. Neyse hallettik. Alkış alkış. <laughs> İyi. Oyun sonunda da bu boss'u da öldürmüş olduk. Tuzak muzak değil değil mi bak? Well done. Ne aldım? Ritual Sword Talisman.